Aha bıraktı.
Ne oldu?
Bıraktı abi.
Oğlum çok güzel lan.
<laughs> Aynen. Ulan şu kamerayı bir daha atalım.
Silendir sen mi atsın?
Olur. Zaten çok şey değil burası. Derin değil. Şu ön kısımlar. İlerisi derin de.
Tamam.
Yani çok dalarlı bir şey atma abi.
Tamam.
Ufak da büyük ihtimal ya. Hadi bir daha. Ulan şuraya gelip de bir balık tutamıyorum ya. Hep <laughs> kaçırıyorum.
Yok yok, şimdi işte bugün kıracağız.
Aldım.
Helal. Helal.
Bu neymiş ya? Ne abi bu? Levrek bu. Levrek.
Helal be.
Hoho. Aha tam yerine geçti. İlk defa <laughs> levrek yakaladım. Çok güzel be. Dur dur oraya gitme işte. Seni bırakacağız oğlum, gel buraya. Sahteyi nasıl geçin? Nasıl geçti ya? O zaman abi ilk uran da levrekmiş o zaman.
Demek ki.
Oh elime geçti. Ya arkadaş. Bu kirtili burada ne işi var?
Ya vallahi ya. Yardım ister misin kardeşim?
Yok yok. Çıkıyor abi. Bir yerden çıkartıyorum, bir yer takılıyor. Sahte şurada dursun da. Levreyi salalım. Kamışı da şuraya koyayım. Gel bakalım. Anam anam anam. Yatak olmuş. Dur. Dur sakin ol. Dur abicim. Kafayı nasıl açtı? Aç bakalım. Aç elini. Şöyle bakın arkadaşlar. Abi şuna baksana ya. Çok güzel.
Çok güzel ya.
Bu limitte bir balık ama bunu salalım.
<laughs> Şuna bak abi.
Evet. Çok güzel.
Hadi bakalım. Hadi büyüklerin gelsin, büyüklerin.
Haydi güle güle.
Var galiba.
Var var.
Şuna bak ya. İlk defa dalarlı paketle levrek yakaladım.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi. Vay be.
Yani levrek
Aldın mı?
aldım.
Helal be. Levrek mi?
Bilmiyorum ki.
Levrek gibi. Baraküda mı?
Yok. Of.
Levrek değil mi?
Evet abi.
İşte bu be.
Baya güzel.
İşte bu. Güzel abi, kilo üstü.
Vallahi.
Çekiyor değil mi benim kamera?
Aha.
Işık yanıyor.
Kamera yanıyor.
Tamam, süper. Arkadaşlar çok güzel bir levrek.
Ay güzel levrek vallahi.
Maşallah abi, daim olsun.
Eyvallah kardeşim, daha iyileri senin olsun inşallah.
Süper. Çok güzel ya, maşallah ya.
Güzel bu.
Abi kısmetin işte bak.
Vallahi. <laughs> Kardeşim benim ya.
<laughs>
Ama güzel aksiyonlu geçiyor gece ya.
Evet. De, çıkarttın mı?
Hı.
Kaldır abi şöyle bir millet de görsün.
Baya baya güzel.
Güzel güzel. Kilo üstü civarı bir şey.
Var. Aynen aynen var.
Çok güzel arkadaşlar, bakın.
Daim olsun, daim olsun kardeşim.
Şöyle. Benim karışta yaklaşık 2 karış var. Yani o da ne oluyor? 55 50-55 santim civarı. Çok iyi abi, daim olsun. Vallahi ayağına uğurlu geldi bak İzzet abi.
Cümlemizin kardeşim daha iyi.
<laughs> Sen gittin balık kesildi, sen geldin balık geldi.
Ay kardeşim benim ya.
Geliyorum. Bu baraküda mı? Geziyor. Azman değildir herhalde. Lev.
Baraküda.
Baraküda. Helal be abi. Vallahi bak var ya, ayağın uğurlu geldi.
Vallahi billahi kardeşim.
Çok güzel, şuna bak ya. Helal.
Eyvallah kardeşim.
Tutayım mı, ver. Ver tutayım, sen rahat rahat yap.
At at abi at.
Ver.
Ha? Ya sen at at at.
Ya ver abi ver, 2 dakika çıkarırsın.
Ya kardeşim dur bu şey ya.
Acele etme.
Bak şimdi sen beni böyle stres sokarsın ama.
Tamam o zaman al.
Sen at.
Bırak, <laughs> tamam.
Boş ver. Sen at. Balıkla at.
Buranın yerlisi bu. Bu saatlerde gelir böyle önümüzden geçer.
Allah Allah.
Bir gün birisi götürecek ama. <laughs> Ha, süper.
Al.
Helal be.
Çok iyi abi. İzzet abi şov yapıyor bugün. 3 ayın acısını çıkartıyor. <laughs>
Nerede o?
Abi önünde geldi. Geldi. Çok güzel.
Hadi be.
Yapma ya. Jike mi geçmiş diğerine mi?
Bilmem, fark edemedim.
Neyse bakarız kameradan. Aldım.
Helal be.
Bana yüzüyor. Aha. Bıraktı yine.
Bıraktı mı?
Bıraktı abi.
Hadi hadi devam. Hop.
Aldın.
Aldım.
Çok iyi abi. Süper. Şükür be. Kaçmasın abi, dikkat et.
İnşallah.
Kaçıyor çünkü hemen. Geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Of of, çok güzel mücadele ediyor. Kaldır abi. Helal, şeyden almış.
Silikon almış.
<laughs> Çok iyi ve sistem çalıştı ha.
Sistem çalıştı. Karadenizli abimizin sistemi.
Aynen abi.
Hemen vereyim sana.
Ama çok oynak var abi, şuna baksana.
Evet.
Felaket oynak var. Şuraya atacağım bir daha. Sistem mükemmel ya.
Sistem 7.
Ama dolandı her yeri.
Ama şeyi kopardı.
<laughs> Neyi?
Köstek koptu.
Hadi ya. İkili köstek. Arkasında jig. Ağırlık yapması için. Onu da gösterelim abi arkadaşlara. Kayıp düşmeden. Şöyle güneşten çık. Heh. İki köstek diyorsun.
Aynen, tabii bir tanesini kopardık biraz önce istavriti aldığımız zaman.
Biri koptu. Şuradaymış herhalde.
Evet, orada bir yerde. İki tane bu bildiğiniz çinekop kösteği. Çinekop çaparisi daha doğrusu. Çinekop çaparisini iki köstekli şekilde bağladık. Ucuna da pembe silikon.
Hı hı.
Yani yaklaşık işte ne kadar, kaç santim oluyor? Şu 60 santimlik falan toplam bir beden olmuş oldu. Ucuna da jig. Bunu Karadenizli bir abimiz çinekop avı için Karadeniz'de şey yapıyordu. Tabii ucuna kaşık takarak. Biz bunu burada şeye uyarladık tabii. Jigle <laughs> istavrite uyarladık. Ama aldı da.
Başarılı oldu aynen. İlkinde jike geçti.
Oldu, aldı.
İkincisinde zaten gördünüz.
Evet.
Üstteki köstekle aldı.
Aynen öyle. Kullanılabilir.
Köstek de şurada.
Denenebilir bir sistem.
Pembe.
<laughs> Evet. O istavriti kopardı.
Görevini başarıyla yerine getirdi. Balıklarımız da burada arkadaşlar.
Levrek güzel abi. Aha yengeç şey yiyor.
Ne yiyor?
Azmanı yiyor.
Ver.
Kaçtı. <laughs> Abi bir tane de orada var. Bak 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 bak.
Bak vallahi bak baba nasıl da koparıyor ya.
Dur. Aynen. Dur bakayım kaçmadan yap. Aa, o da kaçtı. Bildiğin masaya oturmuş çatal kaşıkla yer gibi.
Hakikaten ha.
Şuraya bakın arkadaşlar. Çok güzel. Barakudamız, azmanımız. Levrek efsane ya.
Evet, güzel heyecanlı.
Limit üstü ve kilo üstü zaten. Bir tane ben tuttum sabah. İlk atışta. İlk atıştaydı ama.
İlk atışta attım, bindi, kaçtı.
İlk atışta. Aynen yarıda bıraktık, kaçırdık. Sonra bir tane daha aldım. Onu da bıraktık zaten, izlediniz ufak diye. Normalde limit balıktı. Geri saldık. Sonra zaten babayı aldık yani. Büyüğünü aldık. Güzel avımız.
Aslında sen saldın da rahat 30-35 santim arası vardı yani.
O da limit üstüydü abi.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, İzzet abi dediğim gibi yanımızda.
<laughs> Selamlar.
<laughs> Ayağının tozuyla akşam geldik. Sabah da sabah suyuna gittik. Çok da güzel kısmetiyle gelmiş. İzlediniz zaten. Mükemmeldi.
Çok eğlenceli, çok keyifli bir av oldu. Gerçekten. Oynaklar, kaçanlar, binenler falan böyle.
Ya o kadar oynağın içinde zaten alamamamız yani balık çok nazlı.
Nazlı.
Bir de yemiyor ya. Hani çok yemlik balık var zaten. Bilmiyorum kameraya yansıtma da. 2-3 bölgede böyle onlarca yüzlerce balık vardı. Onlardan bizim sahteye bakmıyor. İşte bakanları da bir tane zaten alabildik. Azman istavrit.
Aynen. Bir tane aldık, bir kaçırdık.
Bir tane kaçırdık.
Bir sen kaçırdın.
Bir tane ben o levrek ama ya. Benim kaçırdım.
Bir tane daha kaçırmadın mı sen Azman? Bıraktı ya. Sonradan tabii.
Ha doğru. O yarıda bıraktı yine.
Tabii yarıda bıraktı.
Bize öyle oluyor ya. Buraya